Merhabalar, Romanya'nın başkenti Bükreş'ten saygılar, sevgiler, selamlar. Güneşli bir gün ama yine her ne kadar sıfırın üzerinde olsa da 3 ila 5 derece arasında değişiyor hava sıcaklıkları. Yani soğuk bir havadayız. Yarın ve öbür gün Bükreş için kar öngörülüyor. Kar yağışı tahminleri var meteoroloji tarafından. Ülkenin batı tarafında tipi tahminleri var. Tipi bekleniyor. Köstence için ise hızı saatte 70 kilometreye varan fırtına beklentisi var. Köstence için özellikle bunu belirtebiliriz. Hava durumundan hemen sonra konumuza, diğer önemli gündemimize geçelim. O da geçen hafta bahsettiğim Romanya'daki Türk firmalarını etkileyen, hatta sadece Türk firmaların değil, Romanya'da Türkiye ile alışverişi olan, Türkiye'den mal tedarik eden tüm firmaları etkileyen bir hükümet kararından bahsedeceğim. Artık Türkiye'den getirilen mallar 1 Ocak'tan itibaren her türlü mal, ekipman, her türlü alışveriş vergiden düşürülemeyecek. Bu demektir ki Türkiye'den getirilen malların piyasadaki rekabet gücü azalacak ve maliyetler yükselecek. Bununla alakalı tabii bu sadece Türk firmalarının değil, Romanya'da Türkiye ile alışverişi olan büyük firmalar, otomotiv firmaları, başka diğer alanlardaki sanayi firmalarının da Türkiye'den mal tedarik eden, yüklü miktarda alışverişi olan firmaları etkileyen, olumsuz etkileyen, iki ülke arasındaki ticareti de baltalayan bir gelişme. Bununla ilgili Türk Büyükelçiliği ve buradaki iş adamları dernekleri, sivil kuruluşlar belli görüşmeler yaptılar bunun çözülmesiyle ilgili. Bakalım bu nasıl çözülecek? Tabii bu nereden kaynaklanıyor? Türkiye'nin Avrupa Birliği, Avrupa Komisyonu'nun almış olduğu Türkiye ile artık Türkiye'nin vergide işbirliği yapılmayan ülkeler grubunda yedek listeye düşmüş olmasından kaynaklanıyor. Sıradaki gündemimiz aşılama kampanyası. Devam ediyor kampanya burada. Bugün yeni bir lot aşı daha geldi. 92 bin doz aşı daha geldi Brüksel'den. Avrupa Birliği Merkezi Organizasyonu burada var biliyorsunuz. Ve ikinci etap aşılama devam ediyor. 850 bin kişi bugün itibariyle online programlardan randevu ayarlamış kendisine ve ikinci etap geniş bir kitle olduğu için de bir yoğunluk gözleniyor. Bugün aşı olmak için müracaatınızı yapsanız online olarak Mart ortalarına doğru size tarih ancak verebiliyor. Böyle bir yoğunluk olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdiye kadar ne kadar kişi aşılandı? 420 bin kişi şu ana kadar birinci doz aşıyı aldı. 13 bin kişi ikinci doz aşıyı da alarak iki dozu tamamlamış oldu. Bu bilgiyi size paylaşmış olayım. Peki virüsle mücadele nasıl gidiyor? Vaka sayılarındaki durum nedir? Ülkede şu anda kırmızı bölge dediğimiz o vaka ortalamasının binde 3 Ve üzeri olan iki tane vilayet kaldı. Cluj ve Timiş vilayetleri kaldı. Kalan bütün bölgeler binde 3'ün altına düştü. Bu iyi bir şey, iyi bir işaret. Çünkü 8 Şubat'ta okullar açılacağı için bu bölge risk durumlarına göre okullar sınırlı olarak açılabilecek. Sarı bölge ve yeşil bölge şu an için yani Romanya'da yüz yüze eğitim için iyi bir durum diyebiliriz. Tabii o güne kadar vakalar artmazsa. Başkent Bükreş de sarı bölgeye düştü. Bununla birlikte tabii ülkenin en hareketli şehri olduğu için Bükreş ticari anlamda kısıtlamalardan bazıları kaldırıldı. Bugünden itibaren restoranlar, kafeteryalar, sinema salonları, oyun salonları, tiyatro salonları artık kapalı mekanlarına kapasitesinin %30'unu en fazla doldurmak şartıyla artık müşteri alabilecekler. Tabii bu hareketliliğin zaman içerisinde olumsuz yansımaları olacak mı? Onu zaman gösterecek. Bir hatırlatma da size şunu yapayım. 13 Şubat'ta şu anki içinde bulunan uyarı durumu, alarm, teyakkuz durumunun uzatılıp uzatılmayacağı da bu gidişata bağlı olacak. Eğer 13 Şubat'ta teyakkuz durumu bir kez daha uzatılmaz ise o zaman diğer kısıtlamaların da yavaş yavaş kaldırılacağını, hatta Romanya'ya yönelik vize tahditlerinin tamamen turistik vize dahil kaldırılabileceğini de şimdiden öngörebiliriz. Bunu da zaman içerisinde takip edeceğiz. Bu arada Romanya Parlamentosu da çalışmaya başladı 20 Ocak itibariyle. Komisyonlar tabii korona koşulları altında tatilden sonra çalışmalarını devam ettiriyor. Evet, dışarısı da soğuk, rüzgar da esmeye başladı. Ondan dolayı yayınımızı bugünlük burada noktalayalım. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.